Merhaba, The Deep Dive'a hoş geldiniz. Bu hafta masamızda gerçekten çok özel bir şey var. A. Mecit Horgowlu'nun Arzu adlı şiir kitabını inceliyoruz. Ama baştan söyleyeyim, bu öyle sıradan bir şiir kitabı değil. Kapağı araladığınızda şiirlerin yanı sıra yazarın hayatını kendi kelimeleriyle, yani filtresiz bir samimiyetle anlattığı bir bölümle karşılaşıyorsunuz. Bu bir adamın hem kalbine hem de hafızasına yapacağımız bir yolculuk olacak. Misyonumuz da tam olarak bu aslında. 1946'da Kars'ın bir köyünde Ağrı Dağı'nın o görkemli gölgesinde doğmuş birinin hayatına tanıklık etmek. O gerçekleşmemiş büyük hayalini, devlet su işlerinde geçen kariyerini ve tüm bu yaşanmışlıkların bu şiirleri nasıl ilmek ilmek dokuduğunu anlamaya çalışacağız. Yani senin bize sunduğun bu kaynaklarla Ağrı Dağı'nın eteklerinden başlayıp Ege kıyılarına uzanan bir hayat hikayesinin izini süreceğiz.
Bu kaynakların en büyüleyici yanı da bu zaten. Bize madalyonun iki yüzünü de sunuyor. Bir yanda yazarın son derece gerçekçi, neredeyse bir belgesel sadeliğindeki otobiyografisi var. Diğer yanda ise aynı hayatın duygusal yankılarının, metaforların ve özlemlerin dünyası olan şiirleri duruyor. Biri somut gerçeklik, diğeri o gerçekliğin ruhtaki izdüşümü. Sanırım bu yolculukta cevaplamamız gereken asıl soru şu. Bu kadar kişisel, yani bir kişiye ait bu hikayede aslında hepimizin hayatına dokunan evrensel damarları nasıl bulacağız?
İşte bu soru her şeyin merkezinde duruyor, değil mi? Bu evrensel damarı bulmak için sanırım en başa, her şeyi ateşleyen o ilk kıvılcıma, yani çocukluk hayaline gitmemiz gerekiyor. Yazar anlatıyor, köyü 5. Hudut Taburu'nun hemen yanındaymış. Bu yüzden de taburdaki subayların çocuklarıyla aynı sırada okumuş. O çocukların babalarını gördükçe o üniformaları, o duruşu, o saygınlığı o kadar büyülenmiş ki aklına tek bir hedef kazınmış: subay olmak. Bu onun için sadece bir meslek değil, adeta bir kimlik hedefi olmuş.
Ve bu hedefin ne kadar köklü olduğunu anlamak için şuna bakmak lazım. Bu öyle gelip geçici bir çocukluk hevesi değil. Yıllar sonra zorunlu askerlik görevini yaparken bile bu hayal dipdiri. Hatta kaynakta belirttiği o detay inanılmaz bir kararlılık göstergesi. Orduda kalabilmek, o hayale tutunabilmek için askerliği sırasında dışarıdan sınavlara girip ortaokul diploma alıyor. Düşünsenize, bir yandan askeri disiplin altındasınız, bir yandan ders çalışıp 6 ay gibi kısa bir sürede diploma alıyorsunuz. Bu, o üniformayı giymenin onun için ne kadar derin bir tutku olduğunu gösteriyor.
Tam da bu noktada hayat o bildiğimiz keskin virajlarından birini alıyor.
Yazarın azmi sonuç veriyor, orduda kalma başvurusu kabul ediliyor. Hayali artık elini uzatsa tutacağı kadar yakın. Tam o sırada izne memleketine gidiyor ve ailesiyle yüzleşiyor. Ailesi bu duruma hiç sıcak bakmıyor. Asker olursan dağlarda bizden uzakta kalırsın ama sivil bir memur olursan tayinle yanımıza gelirsin, hep bir arada oluruz diyorlar. Bu bir ricadan çok bir talep aslında.
Evet, bu aslında sadece bir kariyer tavsiyesi değil, çok daha derin bir kültürel kodun yansıması. Aile bütünlüğünün, evladın anne babanın yakınında olmasının her şeyden üstün tutulduğu bir değerler sisteminden bahsediyoruz. Ve yazar kendi ifadesiyle ailemin bedduasını almamak için hayatı boyunca ruhunda taşıdığı o en büyük hayalden bir anda vazgeçiyor. Bu an onun hayatının geri kalanını şekillendirecek olan bir kırılma anı. Bir yol ayrımı değil, adeta bir yörünge değişikliği.
Bu yörünge değişikliğinin etkileri inanılmaz. Hayatının en büyük arzusunu kalbinin en derin köşesine gömmek zorunda kalan bir insan ne yapar? O bastırılmış duygu, o özlem nereye gider? İşte sanırım bu sorunun cevabı bizi doğrudan şiirlere götürüyor. Yazarın kendisi de bunu çok güzel özetlemiş. Sevinirken kalemim neşelendi, tıraş oldu, süslendi, üzülürken de kalemim bayağı duygulandı, kağıt hüzünlendi. Kalemi onun iç dünyasının bir barometresi haline gelmiş resmen.
Ve o kalemin özellikle o kırılmadan sonra bir bilgelik ve nasihat üretmeye başladığını görüyoruz. Sanki kendi yaşayamadığı hayatın derslerini başkalarına anlatarak bir tür teselli buluyor. Bu o hayal kırıklığının bir tür süblimasyonu, daha olgun bir forma dönüşmesi gibi.
Aile terbiyesi şiiri beni bu anlamda çok sarstı. Dizeler o kadar net ki kişi eğitim görüp bir diploma almış olabilir. Onun o diploması değil, kişiliği önemlidir. Sonra da ekliyor, kişilik yoksa eğer aslı asaleti sorgulanır. O da yoksa okumuş olsa ne olur, olmasa ne olur. Bu dizeleri okuyunca yazarın kendi hayat hikayesi gözümün önüne geldi. Ortaokul ve lise diplomalarını çalışırken, hayatın içinde dirsek çürüterek alan birinin kaleminden çıktığı o kadar belli ki, bu bir manifestosu gibi.
Kesinlikle bir manifesto. Ve bu manifestoyu yazarın hayatıyla birleştirdiğimizde daha da anlam kazanıyor. DSİ'deki yani Devlet Su İşleri'ndeki sorumlu görevine ortaokul diplomasıyla başlıyor. Yıllar sonra lise diploması gerekince yine işinden arta kalan zamanlarda çalışıp onu da alıyor. Yani onun profesyonel başarısı gençliğinde aldığı parlak bir eğitime değil, tamamen kendi azmine, sorumluluk bilincine ve işte o şiirde bahsettiği kişiliğine dayanıyor.
Bu dizeler sadece bir savunma değil, aynı zamanda liyakatin diplomadan ibaret olmadığını düşünen bir toplum kesimine yönelik sessiz bir eleştiri.
O, önemli olan içsel değerlerdir, asalettir gerçeğini yaşayarak öğrenmiş. Bu hayat felsefesi diğer şiirlerinde de yankılanıyor. Mesela Çalışana Allah Verir şiirindeki o basit ama güçlü dize, alın teri tatlı olur. Bu üç kelime aslında onun bütün kariyerini, belki de hayatı tutunma biçimini özetliyor. Madem o hayal olmadı, o zaman ben de kendi emeğimle, kimseye minnet etmeden, alnımın teriyle başka bir hayat kurarım, diyor adeta.
Kesinlikle. Ve bu bilgelik sadece çalışma hayatıyla sınırlı kalmıyor. İnsan ilişkilerine, özellikle de dostluk kavramına dair yazdıklarında da aynı tecrübenin izlerini görüyoruz. Şiirleri adeta bir dostluk rehberi gibi.
Evet, o bölüm çok dikkat çekici. Dostun özüne bak, gerçek dost, sahte dost gibi peş peşe gelen şiirler var. Sadece başlıklar bile bir derdi olduğunu anlatıyor. Yazarın dostluk anlayışı çok net ve pazarlıksız. Gerçek dost, iyi gününde etrafında pervane olan değil, düştüğünde seni kaldıran, haksızlığa uğradığında seninle omuz omuza durandır. Bu konuda özellikle Sahte Dost şiirindeki bir dize beni çok etkiledi. Diyor ki, sofran varken etrafın ana baba günü. Düş de gör, kalmaz kimse, anlarsın oyunu.
Bu kadar yalın, bu kadar acı ve bu kadar gerçek. Bu dizeler, hayatın içinde sınanmış bir bilgeliğin kanıtı. Masa başında üretilmiş felsefi aforizmalar değil bunlar. Bu, sofralar kurmuş, o sofralar boşaldığında kimlerin kaldığını görmüş birinin tecrübesi. Dene de bak, sağlamsa güzeldir gibi ifadelerle okuyucuya doğrudan bir eylem çağrısı yapıyor. Bu soyut bir güzelleme değil, hayatın sert gerçeklerine karşı bir kullanma kılavuzu sunma çabası. Kimin gerçek, kimin sahte olduğunu defalarca yaşayarak öğrenmiş birinin notları bunlar.
Bu duygusal derinlik konu geçmişe, köklere, kayıplara gelince daha da bir hüzünle birleşiyor. Sanırım kitabın en dokunaklı bölümü burası. Baba Ocağı şiiri, adeta bir zaman makinesi gibi. Yazar yıllar sonra doğduğu köye, o her şeyin başladığı yere geri dönüyor ve gördüğü manzara karşısında hissettiklerini döküyor kağıda. İmgeler o kadar güçlü ki, viran olmuş baba ocağı, bahçe kurumuş, bahçıvan çaresiz diye başlıyor. Sonra o sessizliği tarif ediyor. Ağıllar bomboş, damlar cansız, koyunlar gidince sessiz sessiz, kuzular melemiyor, çoban çaresiz. Bu şiiri okurken sadece yıkılmış duvarları değil, yitirilmiş bir dünyayı, sesleri kaybolmuş bir çocukluğu hissediyorsunuz.
Köyü sadece doğduğu yer değil, aynı zamanda yetişkinlik hayatının getirdiği sorumluluklardan, vazgeçişlerden, mecburiyetlerden önceki o saf dönemi, o masumiyeti temsil ediyor. Subay olma hayalinin henüz canlı olduğu, her şeyin mümkün göründüğü bir zaman ve mekan.
Dolayısıyla o viran olmuş baba ocağı aslında o kaybolmuş potansiyelin, o yaşanmamış hayatın da bir metaforu. Bu yüzden bu kadar dokunaklı.
Bu çok güçlü bir bağlantı. Ege'de yeni bir hayat kurmuş, başarılı olmuş ama kimliğinin çekirdeği hala orada, o dağların eteğinde kalmış. Memleketim şiirinde Ağrı Dağı'ndan ve bölgesinin medeniyetler beşiği olmasından büyük bir gururla bahsetmesi de bu köklere olan sarsılmaz bağlılığını gösteriyor. Bedeni Ege'de olabilir ama ruhunun bir parçası hep o topraklarda geziniyor sanki.
Bütün bu parçaları bir araya getirdiğimizde ortaya gerçekten de katmanlı bir portre çıkıyor. Gençliğinde en büyük hayalini ailesinin isteğiyle feda etmiş, sonra ülkenin diğer ucuna göç edip sıfırdan son derece başarılı bir kariyer inşa etmiş, üç çocuğunu da okutup meslek sahibi yapmış bir adam ve sonra emeklilik. Kaynakta söylediği o cümle çok çarpıcı. Birdenbire kendimi sudan çıkmış bir balık gibi görmeye başladım. O boşluk hissi.
İşte o boşluk onu yeni bir arayışa itiyor. Bu arayış da onu iki yola çıkarıyor. Birincisi geçmişinin köklerini araştırmak, dedelerinin nereden geldiğini, soyunun hikayesini araştırıp Eşirrat adıyla bir kitap yazıyor. Geçmişiyle somut bir bağ kuruyor. İkincisi ise hayatı boyunca içinde biriktirdiği, belki de o yoğun çalışma temposunda ifade etmeye fırsat bulamadığı tüm duyguları, yani bu şiirleri kaleme almak.
Geçirmesi anlamına geliyor. Bu çok kritik bir nokta. Hayat ona bir yol çizmiş, o da o yolda sorumluluklarını yerine getirerek yürümüş. Ama emekliliğinde kalemi eline alarak kendi hikayesini kendi kelimeleriyle, kendi vurgularıyla yeniden yazıyor. Bu bir tür özerklik ilanı. Mahlas olarak doğduğu köyün eski adı olan Horgovlu'yu seçmesi de bunun bir parçası. Bu, ben o topraklara aitim ve kimliğimin temeli orasıdır demenin en edebi yolu.
Kitabın adı olan Arzu'nun da ne kadar katmanlı olduğunu şimdi daha iyi anlıyorum. İlk bakışta lise matematik öğretmeni olan kızının adı. Çok güzel bir jest. Ama kelimenin kendi anlamına, istek, dilek anlamına baktığımızda belki de bu sadece kızına bir hediye değil, aynı zamanda gençliğinde gerçekleştiremediği o büyük arzusuna, o subaylık hayaline yapılmış, yıllar sonra gelen bir selamdır. İki arzu bir kitapta buluşmuş gibi.
Bu çok yerinde bir tespit. Hem geleceği temsil eden kızına bir ithaf, hem de geçmişte kalan o hayale bir gönderme. Kitap, bu iki zaman arasında bir köprü kuruyor.
Ve bu duygusal dünyayı, bu geçmişle bugün arasındaki köprüyü somutlaştıran öyle bir metin var ki kitapta, Asker Mektubu. Aslında tam bir şiir değil, düz yazı formunda. Askere gitmiş bir gencin geride bıraktığı sevgilisine yazdığı mektubu anlatıyor. Ama içinde öyle bir detay var ki bütün kitabı özetliyor bence. Asker diyor ki, o rujlu dudaklarınla öpüp yolladığın o mektubun var ya, o mektubunu hep koynumda taşıyorum.
O küçücük ruj izi. Bu detay yazarın içindeki o hiç sönmemiş romantizmi, o inceliği, gençliğe ve aşka duyduğu o saf özlemi tek bir imgede kristalize ediyor.
Evet, o küçük, somut detay sayfalarca anlatılabilecek bir duygunu tek bir karede donduruyor. İşte bu yaşanmışlığın getirdiği bir yazarlık gücü.
Toparlayacak olursak, bugün seninle birlikte görev, çalışma ve aile sorumluluklarıyla örülmüş bir hayatın perdesini araladık. O perdenin arkasında gerçekleşmemiş bir subaylık hayalinin melankolisi, baba ocağına duyulan köklü bir özlem, dostluğa ve sevgiye verilen sarsılmaz değerle dolu bilgi bir iç dünyanın şiirlerle nasıl kendine bir çıkış yolu bulduğunu gördük. Ağrı Dağı'nın eteklerinden Ege kıyılarına uzanan, dışarıdan bakıldığında sessiz ama içine girildiğinde son derece zengin bir yaşam öyküsünü paylaştık.
Bu hikaye dinleyen herkes için akılda kalması gereken bir düşünce bırakıyor bence. Elimizdeki kaynaklar bize çocukluk hayalini gerçekleştirememiş ama onun yerine son derece anlamlı, başarılı ve onurlu başka bir hayat inşa etmiş birini anlatıyor. Bu durum hepimize şu soruyu sorduruyor. Gerçekleşmemiş hayallerimiz bize ne yapar? Zamanla tozlanıp kaybolurlar mı? Yoksa biz farkında olmadan bugünkü kimliğimizi, değerlerimizi, hatta hüznümüzü mü şekillendirirler? Ve belki de en önemlisi, o eski hayaller kendilerini ifade etmek için tıpkı emeklilikte yazılan bir şiir kitabı gibi hiç beklemediğimiz yeni ve yaratıcı yollar bulabilirler mi? Belki de en büyük hayalimiz, hayallerimizden vazgeçtikten sonra ne yapacağımızdır.